Düşey kesiti aşağıdaki gibi olan kapta bulunan su ve gaz dengededir. Buna göre kabın KLM noktalarındaki toplam PK, PL, PM basınçları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir? Şimdi buradaki basınçlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Yani biz buraya X, buraya da Y noktası diyelim şimdilik. Px eşittir Py olmalı. Aynı zamanda X basıncı, bakın gazın her yöndeki basıncı aynı olduğu için K basıncına eşit olacak. Yani PK eşittir Px olacak. Y de zaten L basıncına eşit olduğu için PY eşittir PL olduğundan PK basıncı PL'ye eşit olacak. M ise kabın tabanında olduğu için hem gazın hem de suyun basıncı oluşacak. O zaman PM basıncı hem K'dan hem de L'den büyük olacak. Buna göre cevabımız B seçeneği olacak.